Yağ yakımı ve yağ kaybı sıklıkla birbirinin yerine kullanılan ancak farklı anlamları olan terimlerdir. Yağ yakımı vücutta depolanmış yağların enerjiye dönüştürülmesi işlemidir. Bu işlem egzersiz veya metabolik aktiviteler sırasında gerçekleşebilir. Örneğin aerobik egzersizlerde yağ asitleri kas hücreleri tarafından alınarak mitokondrilerde oksitlenir ve enerji üretilmek için kullanılır. Bu süreçte yağlar enerjiye dönüştürülürken karbondioksit ve su şeklinde atık ürünler açığa çıkar. Ortalama %94 civarındaki karbondioksit yoluyla vücutta yağlar atılır. Yağ kaybı ise vücutta depolanmış yağ miktarının azalmasıdır ve sadece vücutta oluşturulabilen kalori açığıyla meydana gelebilir. Bu durumda vücut enerji ihtiyacını karşılamak için depoladığı yağları kullanır veya hücrelerini küçültür. Bu süreç genellikle diyet ve egzersiz kombinasyonu ile gerçekleşir. Özetle yağ yakımı yağların enerjiye dönüştürülmesi işlemidir. Yağ kaybı ise vücutta depolanmış yağ miktarının azalmasıdır. Her ikisi de sağlıklı bir durum, yaşam ve ideal vücut kompozisyonu için önemlidir. Ancak farkları olan terimlerdir.